Kimya ders kitaplarının ilk sayfasında sana gösterilen o atom resmi büyük bir yalana dayanıyor. Evet, yanlış duymadın. O minicik dairelerden ibaret sandığın atom dünyası aslında hiç var olmadı. Peki neden yıllarca atomu katı bir bilardo topu gibi çizdiler? Neden bu kadar basit gösterdiler bize? Cevap, beklediğin gibi ünlü bir laboratuvarda değil. Renkleri bile tam göremeyen, kendi kendini yetiştirmiş mütevazı bir okul müdürünün zihninde saklı. Bu bölümde sana göstereceğim. John Dalton'un o yanlış modeli aslında kimyanın doğuşunu mümkün kılan en önemli adımdı. Çünkü bazen bilimde en büyük ilerlemeler, en büyük yanlışların üzerine inşa edilir. Dalton'un katı küreleri tam da böyle bir yanlıştı. Ama işte şok edici gerçek. O küreler olmasaydı, bugün kimya diye bir bilim dalından söz edemezdik belki de. Çünkü Dalton, simyacıların karanlık laboratuvarlarından, ölçülebilir ve hesaplanabilir bir dünyanın kapısını aralayan adamdı. Ve bu hikaye ne Londra'nın parlak salonlarında ne de zengin patronların desteklediği laboratuvarlarda başladı. Sanayi devriminin dumanlı ve gri Manchester'ında, Navy College'ın küçük bir odasında, bir öğretmenin defterine düşen notlarla başladı her şey. Şimdi, o notların nasıl tüm bilim dünyasını değiştirdiğini ve neden hala Dalton'a minnet duymamız gerektiğini anlatacağım. bin sekiz yüzlerin başında Manchester. Fabrika bacalarından yükselen dumanlar, buhar makinelerinin uğultusu ve yeni bir çağın doğuşu. İşte böyle bir dünyada, JohnDalton adında sıradan görünen bir okul müdürü, penceresinden dışarı bakıp havayı inceliyordu. Onun asıl takıntısı gazlardı. Neden gazlar birbiriyle karışıyordu? Neden basınçla sıkışıyorlardı? Bu sorulara vereceği cevap, sadece kimyanın değil, insanlığın madde anlayışının seyrini sonsuza dek değiştirecekti. Dalton'un zamanında atom fikri yeni değildi. Demokritos'tan beri düşünürler, maddenin bölünemez en küçük parçacıklardan oluştuğunu söylüyordu. Ama bu bir felsefe, bir spekülasyon olmaktan öteye gidememişti. Kimse bunu deneysel olarak kanıtlamamış, matematiksel bir temele oturtmamıştı. İşte Dalton'un devrimi tam da burada yatıyordu. Onu atom fikrine götüren şey, gazların davranışları ve kimyasal bileşiklerdeki şaşırtıcı bir düzenlilikti. Hidrojen ve oksijen suyu oluşturduğunda, her zaman belirli ve değişmez bir ağırlık oranında birleşiyorlardı. bir gram hidrojen, sekiz gram oksijenle birleşiyordu. Her seferinde, istisnasız. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Dalton'un zihninde şekillenen resim basit ama çığır açıcıydı. Her element, kendine özgü, aynı kütleye sahip, bölünemez kürelerden oluşuyordu. Bu küreler, yani atomlar kimyasal tepkimelerde birleşiyor veya ayrılıyor. Ama asla yok olmuyor, yeni bir elemente dönüşmüyordu. Bir bakıma, evrenin yapı taşlarıydı onlar. Katı, dokunulmaz, basit küreler, tıpkı minik bilardo topları gibi. İşte katı küre modeli ya da bir diğer adıyla bilardo topu modeli böyle doğdu.
Dalton atomu böyle hayal etti çünkü bu, onun gözlemlerini açıklayan en basit ve en zarif modeldi. bin sekiz yüz üçte bu fikirleri yayınladığında, kimya artık bir sanat ya da büyü olmaktan çıkıp, ölçülebilir, hesaplanabilir bir bilim haline gelmeye başladı. Peki şimdi burada durup şu kritik soruyu soralım. Bu model ne kadar doğruydu? Cevap acımasızca dürüst. Neredeyse hiç. Dalton'un atomu eksikti, hatta temel hatalarla doluydu. Onun modelinde atomlar birbirine benzeyen, değişmez küçük toplardı. Peki ya bu atomları bir arada tutan kuvvet neydi? Kimyasal bağ nedir? Neden bazı elementler diğerleriyle kolayca reaksiyona giriyordu? Ve en can alıcı soru: atom gerçekten de bölünemez miydi? Dalton'un bu sorulara verecek bir cevabı yoktu. Çünkü o bir öncüydü. Elinde sadece dolaylı kanıtlar ve sağlam bir mantık yürütme yeteneği vardı. Atomu gözlemleyemiyordu. Sadece onun varlığını etkilerinden çıkarıyordu. Tıpkı görünmez bir rüzgarı, yalnızca yaprakların hareketinden anlamak gibiydi. Yapraklar şu yöne savruluyor. Öyleyse burada bir kuvvet var diyebilirdiniz. Ama rüzgarın ne olduğunu, nereden geldiğini, içinde ne taşıdığını bilemezdiniz. İşte bilimin en büyük paradoksu da burada yatar. Bazen en büyük ilerlemeler, en büyük yanılgıların üzerine inşa edilir. Dalton'un modeli yanlıştı. Ama mükemmel bir şekilde yanlıştı. Çünkü test edilebilir, yanlışlanabilir, geliştirilebilir bir iddiaydı. Bilimsel metodun ta kendisi için bir davetti. İşte iddiam bu, demişti Dalton. Haydi çürütmeye çalışın. Ve tarih bize gösterdi ki, bilim en çok yanlışlanabilir fikirlerle ilerler. Dalton'un modeli, sonraki nesillere meydan okudu. Atom bölünemez dedim. Haydi ispatlayın bölünebildiğini demişti adeta. Ve bilimİnsanları tam da bunu yapacaklardı. Manchester'ın o mütevazı okul müdürü, farkında olmadan bilim tarihinin en önemli dominolarından birini devirmişti. Onun basit küreleri, simyadan kimyaya geçişin köprüsü oldu. Artık maddeler sadece renk değiştiren, altına dönüşmeye çalışan şeyler değildi. Onlar sayılabilir, tartılabilir, oranları hesaplanabilir parçacıklardan oluşuyordu. Bu, modern kimyanın doğum belgesiydi. Bir sonraki bölümde, bu dominonun sıradaki taşlarına bakacağız. J J Thomson adında bir fizikçi, Dalton'un bölünemez dediği atomun içinden çok daha küçük, gizemli ve elektrik yüklü bir parçacık çıkaracak, elektronu. Ve işte o an, her şey değişecek. Atom artık katı bir top değil. İçinde üzüm taneleri olan bir üzümlü kek olacak. Dalton'un dünyası parçalanırken, yepyeni ve çok daha karmaşık bir evrenin kapıları aralanacak. O yüzden buraya kadar takip ettiysen, Dalton'a teşekkür etmelisin. Çünkü o, görünmez olanı cesurca hayal etti ve bize keşfedilecek bir harita bıraktı. Yanlış bir haritaydı belki.
Ama hiç haritasız olmaktan çok daha iyiydi. Peki sen ne düşünüyorsun? Dalton'un yaşadığı dönemde onunla aynı odada olsaydın, bu radikal fikrine inanır mıydın? Yoksa herkes gibi madde sonsuza kadar bölünebilir diyen eski görüşe mi bağlı kalırdın? Yorumlara yaz, merak ediyorum. Bu atomik yolculukta bir sonraki durak, üzümlü kek. Görüşmek üzere. Dalton'un katı bilardo toplarını unutun. Şimdi size gerçeği söylüyorum. O topların içi boş değildi. İçleri çok daha tuhaf bir şeyle doluydu. bin sekiz yüz doksan yedi yılına gidiyoruz. İngiltere'de, Cambridge'de, J J Thomson adında bir fizikçi, kimyanın temelini sarsacak bir deney yapıyordu. Ve işin şaşırtıcı yanı şu, Thomson aslında elektronu aramıyordu bile. O sadece katot ışınlarının ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ama bulduğu şey, Dalton'un bütün teorisini yerle bir etti. Çünkü Thomson, atomun bölünemez olmadığını kanıtladı. Atomun içinden çok daha küçük, negatif yüklü parçacıklar çıkarıverdi. İşte size soru. Dalton'un bölünemez dediği şey nasıl bölünebilirdi? Cevap, beklediğinizden daha lezzetli çıkacak. Çünkü atom bir üzümlü kekti. Hayır, metafor yapmıyorum. Thomson'ın kendisi buna erikli puding modeli dedi. Ama biz daha iyi bildiğimiz bir şeye benzetelim. Üzümlü kek. Şimdi size bu kekin nasıl piştiğini ve neden kimya tarihindeki en önemli tatlı olduğunu anlatacağım. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Cavendish laboratuvarında J J Thomson garip bir cihazın başında duruyordu. Katot ışın tüpü. İçi boşaltılmış cam bir tüpün iki ucuna elektrotlar yerleştirilmişti. Elektrik verildiğinde negatif kutuptan katot, pozitif kutba doğru gizemli bir ışın yayılıyordu. Herkes bu ışınların ne olduğunu merak ediyordu. Dalga mıydı? Parçacık mıydı? Thomson'ın dehası, bu ışınları manyetik ve elektrik alanlarla saptırarak incelemekti. İşte o deneyler sırasında şok edici bir şey keşfetti. Bu ışınlar, maddenin daha önce bilinmeyen temel bir parçacığından oluşuyordu. Ve bu parçacıklar inanılmaz derecede küçük ve hafifti. O kadar hafifti ki, en hafif atom olan hidrojen atomundan bile yaklaşık bin sekiz yüz otuz yedi kat daha hafifti. Thomson bu parçacığa önce korpuskıl yani cisimcik adını verdi. Ama daha sonra elektron adını aldı. İşte bu keşif, her şeyi değiştirdi. Dalton yanılmıştı. Atom bölünebilirdi. Daha da önemlisi, atomlar nötr yüklü olmalarına rağmen içlerinde negatif yüklü parçacıklar barındırıyordu. Peki Thomson bu bilgiyle ne yaptı? Hemen yeni bir atom modeli önerdi. Üzümlü kek modeli. Bu modele göre atom, pozitif yüklü bir hamur kütlesinden oluşuyordu. Kekin kendisi gibi. Bu pozitif hamurun içine, kekin üzümleri gibi negatif yüklü elektronlar gömülüydü. Elektronlar bu pozitif denizde yüzüyordu. Ve atomun toplam yükü nötrdü. Çünkü pozitif ve negatif yükler birbirini dengeliyordu.
Bu model neden bu kadar önemliydi? İşte size üç nedeni. Birincisi, atomun iç yapısı hakkında ilk fikri verdi. Dalton'un atomu homojen ve basit bir küreydi. Ama Thomson'ın atomu, içsel bir yapıya sahipti. Pozitif ve negatif kısımları vardı. Bu, devrim niteliğindeydi. İkincisi, kimyasal reaksiyonları açıklamaya başladı. Elektronların varlığı, atomların neden birbirine bağlandığını, iyonların nasıl oluştuğunu açıklayabilirdi. Elektron alışverişi fikri doğmuştu. Üçüncüsü ve en önemlisi, Thomson, atomun sırrını çözmek için yeni bir kapı aralamıştı. Eğer atomda elektronlar varsa, pozitif yük nasıl dağılıyordu? Bu pozitif deniz neydi? Ama tabii ki, her kekin içinde bir sürpriz olur. Thomson'ın modelinin de büyük bir sorunu vardı. Bu model, atomun kütlesinin neredeyse tamamının pozitif yüklü kısımda olduğunu söylüyordu. Peki bu pozitif yük nasıl dağılıyordu? Homojen miydi? Yoksa belirli noktalarda mı toplanmıştı? Thomson'ın öğrencisi ErnestRutherford da bu soruyu soruyordu. Ve Rutherford, Thomson'ın hocasına saygıda kusur etmemekle birlikte, onun modelini test etmek için bir deney tasarladı. İşte o deney, bir sonraki bölümde anlatacağımız, bilim tarihinin en zarif ve en şaşırtıcı deneylerinden biri olacaktı. Altın folyo deneyi. Thomson'ın üzümlü keki lezzetliydi. Ama eksikti. Atomun yapısı hakkında ilk gerçek ipucunu vermişti. Elektron keşfi, modern fiziğin ve kimyanın temel taşlarından biri oldu. Thomson bin dokuz yüz altıda bu keşfiyle Nobel Fizik Ödülünü aldı. Peki şimdi size bir soru. Thomson neden atomu bir kek gibi hayal etti? Neden daha karmaşık bir model önermedi? Cevap basit. Çünkü bilim adım adım ilerler. Thomson, elindeki kanıtlara dayanarak en makul modeli önerdi. Ve bu model, bir sonraki adım için mükemmel bir başlangıç noktası oldu. Bugün elektron olmasaydı, elektrik olmazdı, elektronik cihazlar olmazdı, modern kimya olmazdı. Thomson'ın o cam tüpünün içinde gördüğü minik ışın, aslında modern dünyanın temelini oluşturdu. Şimdi size son bir düşünce. Thomson keki pişirdi. Rutherford da onu dilimlemeye hazırlanıyor. Peki sizce Rutherford ne bulacak? Kekin içinde üzümden başka ne olabilir? Cevap, sizi şok edecek. Çünkü Rutherford, kekin içinde neredeyse boş bir alan ve minicik, yoğun bir çekirdek bulacak. Bir sonraki bölümde, atomun gezegensel modeline geçeceğiz. Rutherford'un nasıl atomun çekirdeğini keşfettiğini ve neden atomun içi boş dediğini göreceğiz. Dalton'un katı topları iyice parçalanacak. Görüşmek üzere. Thomson'ın üzümlü kekini unutun. Çünkü şimdi size gerçeği söylüyorum. O kek asla var olmadı.
bin dokuz yüz dokuz yılına gidiyoruz. Manchester Üniversitesi'nde ErnestRutherford adında bir fizikçi, öğrencisi Geiger ve Marsden ile birlikte tarihin en basit ama en şaşırtıcı deneylerinden birini yapıyor. Ve işin inanılmaz yanı şu, Rutherford aslında Thomson'ın modelini doğrulamak istiyordu. Ama bulduğu şey, tüm atom anlayışımızı altüst etti. İşte size deney. İncecik bir altın folyoya, radyoaktif bir kaynaktan alfa parçacıkları yani helyum çekirdekleri gönderiyorlar. Beklenti ne? Thomson'ın modeline göre, bu pozitif yüklü alfa parçacıkları, atomun içindeki pozitif kek hamuruna dağılmış elektronlarla karşılaşacak ve hafifçe saptırılacaktı. Tıpkı bir topun kalabalık bir odaya girip, insanlara çarparak yavaşlaması gibi. Ama gerçekte ne oldu? Çoğu alfa parçacığı hiç sapmadan geçip gitti. Sanki boşluktan geçiyorlardı. İşte bu bekleniyordu belki. Ama sonra inanılmaz bir şey oldu. Bazı alfa parçacıkları büyük açılarla saptı. Hatta çok azı, yaklaşık yirmi binde biri, tam geriye doğru sekti. Rutherford bunu şöyle tarif etti. Bu, on beş inçlik bir top mermisini bir kağıt mendile ateş edip, merminin size geri dönmesi kadar inanılmaz bir şey. Peki bu ne anlama geliyordu? Cevap, atom hakkında bildiğimiz her şeyi değiştiriyordu. Atomun içi çoğunlukla boştu. Ve tüm pozitif yük ile kütle, atomun merkezinde inanılmaz küçük, yoğun bir noktada bir çekirdekte toplanmıştı. Rutherford'un kendi sözleriyle, tüm pozitif yük ve kütle, atomun merkezinde, bir sineğin katedralin ortasında durması gibi bir noktada toplanmış. Rutherford'un bu keşfi, atomun gezegensel modelini doğurdu. Bu modele göre, atom güneş sistemine benziyordu. Merkezde, yoğun, pozitif yüklü bir çekirdek, güneş ve onun etrafında dönen negatif yüklü elektronlar, gezegenler. Ama ölçeği hayal etmek çok önemli. Eğer atom bir futbol stadyumu büyüklüğünde olsaydı, çekirdek sadece bir bezelye tanesi kadar olurdu. Geri kalan her şey boşluk. Bu ne demek? Şu an oturduğunuz sandalyede aslında hiçbir katı madde yok. Siz, çoğunlukla boşluktan oluşan atomların, diğer boşluklardan oluşan atomlara değmesiyle oluşan elektromanyetik itme kuvveti üzerinde oturuyorsunuz. Sandalye katı hissettiriyor. Çünkü elektron bulutları birbirine çok yaklaştığında birbirini itiyor. Ama gerçekte, maddenin yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 dokuzu boşluk. Peki Rutherford'un bu modeli mükemmel miydi? Hayır. Aslında büyük bir sorunu vardı. Klasik fizik yasalarına göre, çekirdeğin etrafında dönen bir elektron sürekli enerji kaybederek spiraller çizerek çekirdeğe çökmeliydi. Yani, Rutherford'un atomu kararlı olamazdı. Ama atomlar kararlıydı. Bu bir çelişkiydi. Rutherford bunun farkındaydı. Güzel bir model demişti. Ama klasik elektrodinamiğe göre imkansız.
İşte bu sorun bir sonraki devrimi tetikleyecekti. Niels Bohr'un kuantum modeli. Rutherford'un keşfinin bir başka şaşırtıcı yanı da şuydu. O aslında bir kimyacı değil, bir fizikçiydi. Ve fizikçilerin kimya laboratuvarlarına gelip atomun yapısını çözmesi, disiplinler arası bilimin gücünü gösteriyordu. Rutherford, bin dokuz yüz sekizde kimya alanında Nobel ödülü aldı. Ki bu da ona şakayla bütün kariyerim boyunca bir kimyasal reaksiyon bile gözlemlemedim dedirtecekti. Burada durup düşünelim. Rutherford sadece atomun yapısını değiştirmedi, bilimsel düşünceyi de değiştirdi. Bize gösterdi ki, bazen en basit deneyler, bir folyoya parçacık göndermek en büyük keşifleri doğurabilir. Ve bazen, doğruyu bulmak için yanlış bir teoriye inanıyor olmanız bile gerekebilir. Rutherford, Thomson'ın modeline inanarak deneyi tasarladı. Ama sonuç onu tam zıttına götürdü. Bir sonraki bölümde, Bohr'un bu boşluk problemini nasıl çözdüğünü göreceğiz. KuantumMekaniği sahneye çıkacak. Elektronlar artık gezegen gibi dönmeyecek, kuantum sıçramaları yapacak ve enerji seviyelerinde bulunacak. Rutherford'un açtığı bu yolda, Bohr bir sonraki büyük adımı atacak. Peki size bir soru. Rutherford boşluğu keşfettiğinde aslında neyin boş olduğunu anladı. Sadece atomun içi mi? Yoksa belki de eski fizik anlayışımızın da bir anlamda boş olduğunu mu? Yorumlara yazın, tartışalım. Şimdi elimizde ne var? Boşluk, bir çekirdek ve sorunlar. Bohr geliyor. Rutherford'un boşluğunu unutun. Çünkü şimdi size gerçeği söylüyorum. O boşluk asla boş değildi. bin dokuz yüz on üç yılına gidiyoruz. Kopenhag'da NielsBohr adında genç bir fizikçi, Rutherford'un modelindeki o ölümcül sorunu düşünüyordu. Neden elektronlar çekirdeğe düşmüyordu? Cevap, beklediğiniz hiçbir yerde değildi. Çünkü cevap, gözle görülür dünyanın kurallarının atom dünyasında çöktüğü yerde saklıydı. Bohr, tarihin en cesur fikirlerinden birini ortaya attı. Elektronlar sadece belirli izin verilmiş yörüngelerde bulunabilirdi. Tıpkı bir merdivenin basamakları gibi. Elektron bir basamaktan diğerine sıçrayabilirdi. Ama asla iki basamak arasında olamazdı. İşte size şok edici gerçek. Elektron, gezegen gibi sürekli bir yol izlemiyordu. Aniden burada, aniden oradaydı. Kuantum sıçraması yapıyordu. Peki Bohr bu fikre nasıl ulaştı? Hidrojen atomunun ışık spektrumuna bakarak. Hidrojen gazı ısıtıldığında, tüm renklerde değil, sadece belirli, keskin çizgilerde ışık yayıyordu. Sanki atomun bir parmak izi vardı. Bohr bu çizgilerin, elektronların enerji seviyeleri arasında sıçramasından kaynaklandığını anladı. Her sıçrama, belirli bir enerjide foton yayılması demekti. Ve işte böylece, kuantumlu atom modeli doğdu. Bohr'un modeli inanılmaz başarılıydı. Hidrojenin spektrum çizgilerini mükemmel şekilde açıklıyordu. Ama bir sorun vardı. Bu sadece hidrojen gibi tek elektronlu atomlar için işe yarıyordu.
Daha karmaşık atomlar için işe yaramıyordu. Ve daha da kötüsü, model biraz kuralcıydı. Neden elektronlar sadece bu yörüngelerde bulunabilirdi? Bu kuralı kim koymuştu? Cevap, bin dokuz yüz yirmilerin ortalarında geldi. Genç bir Alman fizikçi, Werner Heisenberg, çok daha radikal bir fikirle ortaya çıktı. Belirsizlik ilkesi. Heisenberg şunu söyledi. Bir elektronun hem konumunu hem de hızını aynı anda kesin olarak bilemezsiniz. Ne kadar çok konumunu bilirseniz, hızından o kadar az emin olursunuz. Bu ne demek? Bu, atom dünyasında kesinlik diye bir şey olmadığı anlamına geliyordu. Elektron bir parçacık olarak değil, bir olasılık bulutu olarak var oluyordu. Schrödinger'in dalga denklemi de tam bunu matematikselleştirdi. Elektron, çekirdeğin etrafında belirli bir bölgede bulunma olasılığına sahip bir dalga fonksiyonuydu. Yani modern atom modelinde, elektronlar artık gezegen gibi dönmüyor. Onlar, elektron bulutları olarak var. Bu bulutlar, elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgeleri gösteriyor. Peki bu bulutlar neye benziyor? En basit haliyle, küresel s orbitalleri. Daha karmaşık p orbitalleri ise birer sekiz ceketine, d orbitalleri yonca yapraklarına benziyor. Bu orbitaller, kuantum sayıları adı verilen dört sayıyla tanımlanıyor. Baş kuantum sayısı, enerji seviyesi, açısal momentum kuantum sayısı, orbital şekli, manyetik kuantum sayısı, yönelimi ve spin kuantum sayısı, elektronun dönüş yönü. İşte bu dört sayı, Pauli dışlama ilkesiyle birleştiğinde, periyodik tablonun neden var olduğunu açıklıyor. Pauli ilkesi diyor ki, bir atomdaki iki elektron asla aynı dört kuantum sayısına sahip olamaz. Bu, elektronların orbitalleri doldurma kurallarını belirliyor ve kimyasal elementlerin çeşitliliğini açıklıyor. Şimdi durup düşünelim. Dalton'un katı topundan Heisenberg'in olasılık bulutuna nasıl geldik? Bu yolculuk, insan aklının ne kadar ileri gidebileceğinin kanıtı. Her model, bir öncekinin eksikliklerini giderdi. Ama yeni sorular doğurdu. Bilim böyle ilerler. Yanlışlanabilir modellerle, deneylerle ve bazen de sezgiyle. Peki atomun son modeli bu mu? Kesinlikle hayır. Kuantum alan teorisi, kuarklar, standart model. Atomaltı dünya giderek daha tuhaf ve karmaşık hale geliyor. Ama bugün bildiğimiz her şey, kimyasal bağlar, D N A, bilgisayar çipler hep bu kuantum atom modeline dayanıyor. Şimdi size son bir soru. Bohr ve Heisenberg'in açtığı bu kuantum dünyasında gerçeklik nedir? Elektronun bir parçacık mı yoksa dalga mı olduğu sorusuna Bohr şöyle cevap vermişti. Ne parçacık ne de dalga. Duruma göre değişir.
Peki sizce atom dünyasında gözlemci olarak biz, gerçekliği etkiler miyiz? Yorumlara yazın, tartışalım. Atomun yolculuğu bize şunu gösterdi. Bilim, cevaplardan çok sorularla ilerler. Dalton sordu. Madde nasıl bir arada duruyor? Thomson, Rutherford, Bohr ve Heisenberg, her biri bu soruyu biraz daha derinleştirdi. Ve hala soracak çok sorumuz var. Şimdi sana soruyorum. Bu yolculukta en çok seni şaşırtan ne oldu? Atomun içinin boş olması mı? Elektronun sıçraması mı? Yoksa Heisenberg'in belirsizliği mi? Yorumlara yaz, tartışalım. Bilimin ve keşfin bu büyüleyici dünyasında daha fazla yolculuk yapmak için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki serimizde evrenin başka bir temel sırrını çözeceğiz. Görüşmek üzere.